Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapay zeka ile konuşan avatar oluşturacağız. Bu konuşan avatar nerede yararlı olur? Sosyal medya tasarımlarımızda, diyelim ki oyun tasarımı yaptınız, çizgi roman tasarımı yaptınız, onun tanıtımlarında ya da bir fotoğrafınızı da konuşturabilirsiniz. Yani video çekemediniz, fotoğrafınızı giriş ya da çıkış olarak konuşturtabilirsiniz. Umarım şimdiden faydalı olur. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bunu yapmamız için ilk öncelikle şu d-id.com sitesine giriyoruz. Girişimizi sağlıyoruz. Daha sonrasında sağ tarafta Create Video var. Burada dilerseniz yazarak, hani karakteri burada tanıtarak bir karakter oluşturabilirsiniz. İsterseniz başka bir yerden karakter oluşturduysanız buraya gelerek onu ekleyebilirsiniz. Burada aynı zamanda kendi fotoğrafınızı da ekleyebilirsiniz. Ben iki türlüsünü de göstereceğim. Buraya ben A Super Hero Diamond yazıyorum. Generate diyorum. <clears throat> Bakalım oluşturabilecek mi? Generate dedim ama neden oluşturmadı şu an? Şu an bir bekliyorum. Bakın bir tane <clears throat> karakter oluşturdu. Add to gallery diyorum. Örneğin bu avatarımız. Ben bunu çok beğenmedim ama o yüzden buradan biz tasarlamışız gibi düşünün ya da benim yaptığım gibi başka bir yerden tasarlayıp daha sonrasında burada Add seçeneğine tıklayın. Bakın bunu yüklüyorum. Buraya yeni bir kahraman doğuyor yazıp yakın zamanda, en kısa zamanda tüm kitapçılarda diyorum. Ve burada dilimi Türkçe seçiyorum. Türkçe seçtiğimde iki tane seçeneğimiz var. Bir kadın, bir erkek. Biz erkeği seçeceğiz. Şuradan sesi dinleyeyim.
Yeni bir kahraman doğuyor. En kısa zamanda tüm kitapçılarda.
Bakın bu şekilde sesimizi de yaptık. Daha sonrasında generate video diyorum. Generate diyorum. Videom oluşturuluyor. Yani tanıtım için dediğim gibi bir kitap çıkartacaksınız, bir oyun çıkartacaksınız. Tanıtım için gayet yeterli ve başarılı olacaktır sizin için. Buraya tıkladım.
Yeni bir kahraman doğuyor. En kısa zamanda tüm kitapçılarda.
Bakın <clears throat> burada ağız hareketleri, yüz hareketleri çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Size büyük ekranda da göstermek için.
Yeni bir kahraman doğuyor.
Bakın baştan başlayayım.
Yeni bir kahraman doğuyor. En kısa zamanda tüm kitapçılarda.
Göz hareketleri, dudak hareketleri, mimikler çok ama çok başarılı. Bu şekilde sizler de oluşturduğunuz görseli, avatarı, kendi fotoğrafınızı konuşturtabilirsiniz. Create video diyerek bir de fotoğraf üzerinden gidelim. Geldim, bir tane fotoğraf yüklüyorum. Bu fotoğraf üzerinden gideceğiz. Gitmeden önce bunu Türkçe seçiyorum. Buradan da diyorum ki yapay görselimizin yüksek çözünürlüğü var dedi. Hemen Google üzerinden ben bir erkek profil diye bir fotoğraf seçiyorum sizlerle beraber. Yüksek çözünürlüklü olmayan ve tamamen direkt olarak bize bakan. Şuna bir bakalım. Şunu bir indirelim. Resmi farklı kaydet diyorum. Kaydet. Tabi bu kendi fotoğrafınız da olabilir. Yani hiç önemli değil. Ben şu an. Görselimiz PNG değil diyor. Hemen ben profile foto diyelim. Şu görseli alalım. Resmi farklı kaydet diyorum. Umarım artık bu görselle olur. Neden resmi bu şekilde alıyorum? Hani her şeyi sizlerle beraber yapmak adına, hani hangi işlemleri yaptığımı görün diye. Yapay zeka ile fotoğrafı canlandırmak, şöyle yapay zeka fotoğrafı ile fotoğrafı konuşturmak için bu videoyu izlemeye devam et dedim. Ahmet yaptık yine. Generate video diyorum. <clears throat> Şu an yükleniyor. Tekrardan generate diyorum. Gelelim buraya.
Yapay zeka ile fotoğrafı konuşturmak için bu videoyu izlemeye devam et.
Bakın <clears throat> bu şekilde fotoğrafı da konuşturtabildik. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı trollemek için de kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ama beni takip etmeyen ve izleyen çok fazla arkadaşım var. O yüzden lütfen abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.